Hoş geldiniz. Şimdi Rüzgar'la şey ses, sesim var.
Merhaba ama ben şu an maçtayım arkadaşlar.
Evet. Şu an Leon çıkaracağız. Anlatıyorum. Giriyoruz ayarlara. Konumuzu, konum. Şu en aşağı iniyoruz. Şurada bakın. İnin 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 inin. Şurada Vincent Granita V C diye bir şey var. Dile giriyoruz. Şurada Destroy'un arkasındaki o Japonya mı ne seçiyoruz. Rüzgar açıyorum.
Aç kanka.
İlkinden bir şey çıkmadı. Rüzgar. Oo, Leon çıktı. Oo, yıldız güç çıktı lan gerçekte. Rüzgar kameraya bak.
Oha oğlum, ben de şimdi maçtan baş...
Arkadaşlar yıldız güç çıktı. Yıldız gücü. Leon zannettik, yıldız gücü. Bunu uygulayın arkadaşlar. İnanmıyorsunuz değil mi?
Ahmet, Ahmet,
Yeni diyor. Bakın bakın arkadaşlar. Yeni.
Ahmet çıkarma taktiği de yap.
Tamam dur. Bu taktik işe yarıyor be. Ve oranımı gösterecektim size bu arada. Yani yıldız gücü oranım azdı. Arkadaşlar bu taktik işe yarıyor. Yani ciddi söylüyorum, yarıyor. Dört kutu biriktirip yapın.
Ahmet karakter, karakter çıkarma taktiğini göster.
Onu denedim. Ee, olmadı arkadaşlar bu arada. Hani karakter olmadı, yıldız gücü oldu bu arada. Arkadaşlar vallahi. Yani uygulayın. Görüşürüz.